Yayınıma hoş geldiniz. Bugün Eurofighter Typhoon uçakları konumuz ve gerçekleri haykıracağız. Lütfen bu yayını dikkatle izleyin. Birçok usta gazeteci açıklamalar yapmaya başladı bile. Bu konularda yetkin isimler. 2025'e kadar dünyada bölgesel başlayan bir küresel çatışma bekliyoruz diye. Bunu sadece onlar değil, bizim gibi yayın yapan ve devamlı bu konuyla ilgilenen vatandaşlar biliyor. Şimdi Eurofighter konusunda size gerçekleri ve ülkemiz gerçekleriyle yaptığımız stratejinin kadim Türk Devleti'nin yaptığı hamleyi duyunca gerçekten gurur duyacaksınız. Türkiye 7/24 silah yapıyor. Füzesinden daha birçok sistemine kadar ama şu bilinmelidir ki bir enerji birikimi var. Bu enerji birikimini körükleyen bir emperyal devletler var. ABD mesela Türkiye'nin etrafını kuşatan bir resmi. Hemen başka bir resim getireyim isterseniz. İran'ın çevresindeki ABD üslerine baktığınızda bir resmi çok daha iyi anlarsınız. 10.000 kilometre ülkeden, ilerideki bir ülkeden bahsediyoruz. Yani geliyor, sizin coğrafyanızda ülkenizi kuşatıyor, belli dinamikleri destekleyerek terör olsun vesaire seni zayıflatmaya ve bir günde seni yutmaya çalışıyor. İş böyle olunca binlerce yıllık bir devlet aklı olan Türkiye'nin elini kolunu bağlı olarak bekleyeceğini düşünmek safhaniyetli olacaktı. En zayıf olduğu noktalardan tabii ki daha da güçleneceği bir moda doğru ilerleyen Türkiye'nin olağanüstü ilerleme seviyesi gerçekten füze sanayisinde parmak ısırttı, SİHA'da parmak ısırttı ve zırhlı araç üretiminde parmak ısırttı. Şimdi uçak ve tanktaki eksikliklerimizi gidererek harp sistemi, bunun yanında tabii ki çeşitli harp unsurlarıyla bu çatışmaya, olası çatışmaya hazırlığımızı dinamik bir şekilde yürüttük. Tank savarlardan hava savunma sistemlerine, alçak, orta ve uzun menzilli hava savunma sistemlerine, balistik füzelere ve insansız orduya dönüşümü çok hızlı geliştirmeye çalıştık eldeki imkanlarla. Yani 7/24 çalışmayı da açtık neredeyse. Sanki bir güne iki gün sıkıştırdık gibi. Çünkü 50 yılda alınan mesafeyi 7-8 yılda almaya başladık. İş bununla tabii ki kalmadı. Türkiye özellikle kendi mühimmatını üretmeliydi. Uçaklar çöp haline dönecekti yoksa. Yani attığınız mühimmatlar bitince uçaklar bir hurda yığınına dönecekti. Havalimanlarınız vurulunca ne yapacaktınız? Uçak kaldıramayacaktınız. Ne yaptınız? SİHA'ları oluşturdunuz. SİHA ordusu oluşturdunuz. Tabii ki şimdi konumuza geçelim. Türkiye ilk F-35, evet F-35 rüyasına girdi. Türkiye bu projede yer alırken hep şaşırmıştım, yayınlarımda söylerim. Bizi işgal etmeye çalışanlar en yüksek mertebedeki uçaklardan bize niye versinler diye hep şöyle geçiştirirdim düşüncemi. Havalimanları nasıl vuracağız? Nasıl olsa bunları yapacağız. Bu silahları versek de bir şey olmaz modunda. Böyle düşünüyorlar derken Türkiye'yi bu projeden sudan sebeplerle ne yaptılar? Diskalifiye ettiler. F-35 programından Türkiye'de sanki istercesine, sanki bu projeden büyük maddi kayıplar görmemek için ve bu uçakların Amerika Birleşik Devletleri'nin merkezdeki kumanda odasından idare edildiğini bildiği için bu projede Türkiye özellikle bir Haçlı İttifakı, Batı İttifakı'nın dikkatini dağıtma, kendi projelerine eğilirken bu ittifakın özellikle bu uçakları oluştururken yaptığı mekanizmaları, yani TUSAŞ'ın F-16'da edindiği deneyimi 4,5 ve 5. nesil uçaklarda taçlandırmak için, bunun parçalarını üretiminde bulunmak için, bu projenin ana kısmında ve kıyısında bulunmak için büyük bir tabii ki strateji güttü. Türkiye tabii ki bağımsız politikalar izleyerek ve Amerika Birleşik Devletleri'nde belki gerçek niyetini de görerek bu projede olmak için tabii ki milli bağımsızlığından ve milli dış politikasından vazgeçmeyecekti ama hiç de çaba sarf etmedi. Yani Türkiye F-35 projesinde hem teknoloji transferini hem bu projede bulunarak Haçlı ve NATO ittifakının bir üvey evlat veya karşıt ülke olarak bizi konumlandırmasını geciktirmeye çalıştı. Muazzam bir adımdı. Neden mi? Yapacağımız projeler vardı ve bu projelerde motor ve benzeri eksikliklerde, örneğin Amerika Birleşik Devletleri müttefiki Ukrayna gibi birçok bize ihtiyacı olan ülkelerle daha esnek politikalar güderek belli teknolojileri edindik. SİH motordan tutun, belli tabii ki alanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nden alınan birçok motoru da ilave ederseniz belli projelere hız kazandırdık gerçekten ve kendi motor projelerimizde hız verdik. Ramjet, Gezgin ve kıtalar arası füzelerle ilgili birçok motor projesinin ayrıntılarına bu yayın yetmeyecek. Ama bunlarda da son aşamalardayız. Yani ışık hızıyla neden gidiyoruz dersiniz. F-35 programıyla Batı İttifakı karşısında karşıt bir blok gibi görünmemek ve bize karşı birikmelerini ve bütünleşmelerini kapımızın önüne gelmelerini geciktirmek için muazzam bir devlet politikası güdüldü.
Birkaç yıldır var Eurofighter Typhoon meselesi. Yani daha bugünün olayı değil veya tam dünün olayı değil. Türkiye F-35 programından sonra bunu dinle dolamaya başladı. Projelerimizi geciktirmek ve bizi aslında bazı alanlarda yavaşlatıp sekteye uğratmak isteyen İngilizler de burada bizim tiyatromuza diyelim. Ben öyle düşünüyorum. Benim analizim o. Bizim yaptığımız stratejiye onlar da tabii ki bilerek bilmeyerek alet oldular. Türk devleti bu. Düşünür, bekler, gereğinde yapar. Ne dedi Johnson Erdoğan? Bize bu uçaklardan lazım. İngiltere onayı verdi bile. Yani al dedi. Çünkü İngiliz hayır der mi? İngiliz her zaman geri planda kalır. İşin ana aktörüdür. Kötü olmaz, başkalarıyla seni kötü eder. Ve bunun sonucunda da tabii ki Erdoğan'ın bu hamlesiyle bir Eurofighter tabii ki silsilesi oluştu. Eurofighter'a itiraz tabii ki kimden gelecekti? Eurofighter'a itiraz Almanlardan gelecekti. Bu itirazlar da tabii ki bizzat Amerika'dan geliyor. Şunu bir kere söyleyelim. Almanya şu anda resmen gözükmese de ABD'nin Avrupa'daki bir eyaleti gibi kendi ordusu olmayan ve ana akım konularda ABD'nin çizgisi de şaşmayan bir politikaları var. Ve Türkiye'ye özellikle besledikleri terör örgütleri nedeniyle kin gidiyorlar ve şu bir gerçek ki bize silah satışındaki en katı ülkelerden birisidir Almanya. 30 yıl öncesinde PKK'ya karşı kullandığımız tanklarda Alman mühimmatları ve Alman tankları olduğu düşüncesiyle teröre karşı tanklarımı kullanamazsın diyerek bu kadar ileri gidecekti. NATO'dan bir ittifakçımızdı ama iş kendilerine gelince ittifak bir ittifak tanımadılar. Şimdi şuna geleceğim. Eurofighter konusunda Türkiye bir şeyleri bilmiyor mu? Bize bu uçağı yedirmeyeceklerini bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Biz öyle güzel usta ve taktik uyguladık ki bu uyguladığımız taktikle tabii ki ne yapıyoruz? Çok daha akılcı politikalara gidiyoruz. Ve bu politikalarda özellikle rakibimize renk vermemeye çalışıyoruz. Eurofighter konusunda da aynı ABD'ye 70 blok F-16'larla ilgili taleplerimizdeki, o masum taleplerimizdeki ABD'nin red ve oyalayıcı taktiği karşısında sabrımızı zorlamadan ısrarla uçaklara odaklanıyoruz. Bir taraftan da F-35 olayını fazla da kurcalamıyoruz hafif dokunuşlar yapsak da. Zaten o projede F-35'lerin motoru maliyeti çok daha tabii ki zor. Ama bir taraftan Eurofighter kısa vadede işimizi görecek olsa da bu uçakları bize vermeyeceklerini bildiğimiz için ama Bu yönde bizim taleplerimizin müttefikinize bunu vermediniz. Biz de kendi yaptığımız modunu güçlendirmek adına ve motivasyonumuzu güçlendirmek adına Avrupa'yı da tam güçlü silahlarımız olana kadar belli bir süre oyalama adına bu taleplerde bulunuyoruz. Bakıyorum ki İsveç onayı ve benzeri olaylarda Türkiye'nin bir olumlu tavrı karşısında Avrupa için diyorum, Avrupa'ya yönelik bu olumlu tavrı dediklerine İsveç'e meclisten onay verilmesi. Ne yaparsam yapalım bize uçak buçak vermeyecekler. Niyetleri kötü. Savaş uzmanlarımız diyor ya Türkiye'de, konuda yetkin isimler, bilgili isimler. Savaş yakın, konvansiyonel bölgesel savaş. Türkiye'siz burada bir savaş olacak mı? Zor gözüküyor. Türkiye'de bu kısa vadede kendi uçağını 2028'de çıkaracak. Daha önce Kızılelma insansız jette çıkacak gibi. Ama bir şey var ki, önceki yıllarda kendi ürettikleri uçaklara sevinçle ve neşeyle bakanlara inat, kendi silahlarını üretti. Yıllar öncesindeki liderlerin bak bu bizim uçağımız, şu bizim uçağımız derken kafasında hep bu düşünce vardı. Dikkatle bakarsanız Avrupa Birliği'nden ve NATO'dan ne kadar ayrı olduğumuz ve ne kadar farklı bir yönlere baktığımız çok daha iyi anlaşılacak. Evet, Tayfun krizi diye bir şey yok. Tayfun diye bir şey yok arkadaşlar. Tayfun yapılsa bile, anlaşmalar sağlansa bile 2032'den önce teslimi olmayacak. Üretim bandından çıkışı vesaire vesaire. O zaman biz o döneme kadarki riskleri neyle savuşturacağız? Bize uçak verecekler diye mi? Ayrıca Avrupa Birliği ile ve NATO ile yaşadığımız o kadar siyasi çalkantıya rağmen bize bu uçaklarla ilgili düşünceleri hep mi koruyacaklar? Geçelim bunları. Eurofighter'daki hamlemizde, görüşmelerimize hemen bu uçakları alıyoruz diyenlere de tabii ki şaşırdım doğrusu. Birçok yorumcu böyle söylemiş. Burada gerçekçiliğin olmadığı ortada. Türkiye kendi tırnağın varsa başını kaşı derler. Bunu yapıyor. Kendi uçaklarını kendi imkanlarıyla kendisi geliştiriyor. Mühimmatlar dahil. Yani zaten yaptığı insansız uçaklar ve sınırsız çeşitli silahlarla düşmanı boyun eğdirme şansına sahip. Yani demem odur ki güçlü hava savunma ve füzeleri, insansız hava araçları ve insansız uçaklarıyla bu yeni dönemde kendi ülkesini korumaya hazır. Ayrıca hürjetleriyle yaptığımız uçak talepleri B Blok 70 F-16'lar ve Eurofighter'lar Haçlı İttifakı'nı ve Batı'yı oyalamak ve yaptığımız sinayi ve askeri buluşlar ve güzel gelişmeler karşısında zaman kazanmamızdı. Evet, anlayın ve rahatlayın artık. Bizim işimiz çok. 7/24 çalışıyoruz. Ama bir taraftan da onları oyalamamız gerekir. Anladınız mı? Anladınız. Evet, demek istediğimizi çok iyi anladınız. Yüzlerine güleceğiz. Onları bize yaptığı gibi. Ama bildiğimizi okuyacağız. Evet, bildiğimizi okuyacağız. Kadim Türk Devleti'nin tabii ki bu yeni stratejileri Türkiye'nin bölgedeki gücünü ve yetkinliğini arttırmadaki hedefleri, tüm olaylarla ilgili bu düşüncelerimizi anlatmaya devam edeceğim. Yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere.